Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Benim röportajıma geldi.
Biz on, sizden duyalım onları.
Biz deyiz çok iyiyiz valla. Ne olsun keyfimiz yerinde.
Bugün tek gördük sizi.
Bugün tekim.
Neden?
Kocam evde çocuklarımıza bakıyor. Ben de bir markayla birlikte davete geldim. Ben çalışıyorum. O da çalışan eşine destek oluyor.
Çok şık gördük sizi gene.
Karı koca çalıştığınızda kim bakıyor çocuklara?
Karı koca çalıştığımızda annem, babam çok şükür.
Ay.
<laughs> Sağlıklılar, gençler, kuvvetliler geliyorlar, torunlarına bakıyorlar.
Zor oluyor mu? Hani böyle artık yoruldum evde iki çocuk, bir de erkek çocuk koşturması farklı olur.
A- Artık birazcık büyüdükleri için şu an artık böyle hani rahat dönemlerimize geldik. Küçük değiller ya artık. Eskiden zordu.
Evde üç erkekle yaşamak nasıl bir duygu?
Valla evin prensesi gibiyim. Benim açımdan kolay. Eser'e sormak lazım. Hani üç erkek bir kadınla yaşamak nasıl diye. Ben çok konforluyum yani. El üstünde tutuluyorum valla.
YouTube programları nasıl gidiyor? Bayağı bir aldığınız konuklar gündem oluyor. Sorularınız, cevaplar neler söyleyeceksiniz?
Çalışıyorum. Çok seviyorum talk show yapmayı da. Bu sezon da güzel gidiyor. İnşallah valla konuklar çoğaldıkça, geldikçe ben devam edeceğim sezon.
RTÜK olmaması daha mı rahat sizin için? Hani RTÜK'ün olmaması, herkes rahat rahat.
Tabii ki de. Sen beni RTÜK'le düşünebiliyor musun? <laughs> ben RTÜK'le nasıl yapabilirim? Çok rahatım yani. Şu an çok iyiyim. Ama yani RTÜK olmuyor diye de çılgın çılgın da hareketler yapmıyoruz ama daha tabii ki de rahat, güvenli bir alanım benim YouTube. Seviyorum.
Yeni yıl mesajı alalım son olarak.
Sağlık diliyorum. Sağlık. Hepimizin kafa rahatlığıyla geçirdiği bir sene diliyorum. 2025 hepimize uğurlu böyle. Bol sağlık, bol şans getirsin inşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.